当钙可以陪伴成长，
Kalsiyum büyümeye eşlik ettiğinde
当钙可以守护亲情，
aile ilişkilerini güçlendirir
当钙可以寄托希望，生活才回归到它该有的模样。
ve umudu taşır. İnsanlar normal hayatlarına döner.
这是天使相信每种 爱都可以传递爱。
Bu nedenle TİENS, her tür kalsiyumun sevgiyi yayabileceğine inanır.
作为人体含量最多的 生命之源，健康之友，
İnsan vücudundaki en bol yaşam kaynağı ve sağlık dostu olarak hayatın başlangıcından insan iskeletinin temeline ve kalp ritmini korumaktan bağışıklık sistemini güçlendirmeye, kalsiyum insan vücudunun her aşamasında önemli bir fizyolojik etki yaratır.
从生命脉的支撑到 人体骨骼支气，从维持心脏跳动力到提高身体免疫力，在人 体的各个阶段 都起着重要的生理作用。
İnsan sağlığını geri getirerek, topluma katkı anlayışına bağlı kalarak TİENS Nutrient Kalsiyum bin dokuz yüz doksan dört yılında doğdu.
秉承健康人类、服务社会的初心，天使钙 于一九九四年荣耀诞生。
Avustralya meralarından ve İç Moğolistan çayırlarından seçilmiş sağlıklı inek omurgalarından yapıldı ve orijinal termal işlem ve yüksek teknoloji enzimatik hidroliz teknolojisini kullandı.
天使钙精选澳洲牧场和内陆大草原的 健康牛脊骨，以独创 热化工艺 和高科技生物酶解技术 萃取优质酶解骨钙粉，高营养、科学合理，螯合钙、有机盐、小分子、易吸收、营养全，促进康，易被人体吸收，也是 全球补钙新潮流。
TİENS Nutrient Kalsiyum aslında yüksek kaliteli enzimatik kemikten elde edilmiş kalsiyum tozudur. Bilimsel ve uygun kalsiyum fosfor oranıyla şelatlı kalsiyum, organik tuzlu, küçük moleküllü, yüksek emilimli ve sağlığı geliştirebilecek kapsamdadır.
天使以奉献精神，全心全意做好钙，让爱 触达世界每一处角落。
Vücut tarafından kolayca emilir. Dünya çapında yeni kalsiyum takviyesi trendine öncülük ediyor.
多年来，产品研发持续创新，产 品种类不断更新，经过 严苛的质检，权威机构 专家护航，全球供应链保障，累计销量足足可以环绕地球四点五圈，让生命之钙 紧紧地拥抱世界。
TİENS, özgünlük ruhuyla, tüm kalbiyle yüksek kaliteli kalsiyum ürünleri geliştiriyor ve üretiyor. Sevgiyi dünyanın her köşesine ulaştırmak için yıllardır ürün argesinde sürekli yenilikler yapılıyor ve ürün kategorileri sürekli güncelleniyor. Sıkı kalite kontrolüyle yetkili kurumlardan uzmanlar eşlik ediyor.
将健 康带给世界四千七百 多万个家庭，为二百二十四个国家和地区输送着健康与快乐。
Böylece küresel tedarik zinciri garantisini oluşturuyor. Satılan toplam TİENS Nutrient kalsiyum ürünleri dünyanın etrafını dört buçuk kez sarıyor.
天使爱，传递爱。
Bırakın hayat kalsiyumu dünyayı sımsıkı kucaklasın.
从生命养马之地到浩瀚苍穹之间，从无 数家庭的期待到各类 人群响应，
Dünya çapında kırk yedi milyondan fazla aileye sağlık getiriyor ve ayrıca iki yüz yirmi dört ülke ve bölgeye sağlık ve mutluluk kaynağı oluyor.
世 界处处有着 天使营养 高钙素。当爱的
TİENS Nutrient Kalsiyum sevgi verir.
着天师传递爱的坚定信念，
Everest'in tepesinden engin gökyüzüne ve milyonlarca ailenin beklentisinden her türden insanın gülen yüzlerine TİENS Nutrient Kalsiyum ürünleri dünya çapında satılıyor ve TİENS ailesinin tüm üyeleri sevgiyi yayma konusunda güçlü bir inanca sahip.
携手向前。我们以 责任为怀揣着领跑大健康时 代的愿景，坚守坚定最初 的初心，国 际一流的品质，跑在 向世界传播东 方养生智慧的大 道上。
Sevginin büyük sükunetiyle el ele ilerliyoruz.
因为赤诚，因为有爱。
Sorumluluklarımızla yönlendirilerek mükemmel sağlık idealine öncülük etme vizyonuyla işe başladığımızdaki misyonumuza sıkı sıkıya bağlıyız ve uluslararası birinci sınıf kaliteli ürünler sunmaya söz veriyoruz.
二零一五，与国巴拿马 万国博览会，天师 带荣膺太阳金奖，带动世界重要东亚参与，让 世界与我们共同见证。
Doğu'nun sağlık bakımı bilgeliğini dünyaya yayma hedefimizi gerçekleştirmek için samimiyetimiz ve sevgimiz sayesinde iki bin yirmi bir A B D Panama Pasifik Uluslararası Fuarı'nda TİENS Nutrient Kalsiyum özel altın ödülü kazanarak dünyaca tanınmış bir ürün oldu ve birçok yetkili tarafından övgüyle karşılandı.
天师带链接起了全世界的梦想，成就 了一个 因为东方誉满世界的大健康品牌。
TİENS Nutrient Kalsiyum'un hayalleri nasıl gerçekleştirebildiğine tanık olmak için bize katılın ve Doğu'da uzun süredir yer alan dünya çapında ünlü bir sağlıklı yaşam markasının parçası haline gelin.
一条道路，自己 的方向。天师走的是一条 面向全球用户的新路。
İnsanlığın sağlığına katkıda bulunmak, topluma iyi hizmet etmek, sağlıklı yaşam sektörünün öncüsü olmak, Tienslilerin devamlı izlediği yoldur.
我们将用所 想到达别人 到达不了的地方，从线下到线上，我们乘坐新营销的快车，穿过山 川河流，联合社交新会员，将 健康与快乐带到世界的每个角落，
Bu bizim ortak görevimiz. Her yol kendi yönünde ileriye doğru uzanır. TİENS, küresel kullanıcılara doğru bir yol izliyor. Diğer markaların ulaşamayacağı bir seviyeye ulaşmak için müşterilerimizin tüm taleplerini dikkate alıyoruz.
将最最爱心的礼物
Çevrim dışından çevrim içine yeni pazarlama modellerinden yararlanarak ve bölgelerdeki ortak sosyal ağlara dayalı olarak yeni üyeler çekmeyi başarıyoruz.
送给最热爱生活的每一位。
Dünyanın her köşesine sağlık ve mutluluk götürüyoruz.
天师钙，传递爱。
Hayatı sevenlere en sevgi dolu hediyeyi verin. TİENS Nutrient Kalsiyum, sevgiyi verir.